Merhaba arkadaşlar, 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarının ikinci videosundan hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İlerleyelim, şuralardan jingle mangle bir sesler geliyor. Yürü baba yürü yürü. Ay davulla zurna mı gelmiş? Bayılırım davulla zurnaya. Yürü yürü gidelim, şenlik var vallahi bu akşam Allah. Çal çal davulcu amca ama azıcık uzaktan sesi hoş geliyor bunun ya. Böyle çok çalma, kulağım rahatsız oldu. Ben geri gidiyorum şuradan. İyi kurun. İyi kurun sahneyi. Bak akşam orada şarkı söyleyecek babam. Kaldır kaldır, biraz daha yukarı kaldır. Biraz daha yukarı kaldır. Hah güzel oldu. Selamları da yollayalım hemen. Allah'ım ortam çok güzel. Hepsine selam olsun. Ay vallahi selam olsun. Baba çabuk çabuk, Fener Alayı başlıyor. Acilen aşağı inmemiz lazım. Bu arada arkadaşlar hayatımızda ilk defa takipçi sayımız azalıyor. Dünkü videoda da bahsetmiştik. Bugün tekrardan bahsedelim. Atatürk'ü sevmeyenin bu profilde işi yok. Keşke Yunan galip gelseydi diyenler varsa hala onlar da defolup gidebilir bu profilden. Hadi belki dün görmemişlerdir diye bugün tekrardan hatırlatmak istedik. Bunlar takip edeceğine biz bize yeteriz daha iyi. Yürüyelim şuradan. Ay efendim biri bana sesleniyor. Merhaba.
Bayramın kutlu olsun.
Ay sizin de bayramınız kutlu olsun. 30 Ağustos Zafer Bayramı hepimizin bayramı. Hepimizin kutlu olsun. Bu güzel günü kutlarken Atatürk ve silah arkadaşlarına bir dua etmeyi de unutmayın. Allah'ım sahile gidiyoruz. Denize gireceğiz herhalde. Aa o ne lan? Oha ateşe bak. Burada da herhalde mısır patlatacağız. <laughs> Baba ne güzelmiş ya burası vallahi. Bak oyun oyun da oynuyorlar ama biraz sıcak, azıcık geride durabilir miyiz? Lütfen rica ederim. Ay bu şarkı sana gelsin. Eşarbını yan bağlama. <laughs> Şurada babamla bayram pozumuzu da verelim. Çocuklara herkes omzuna almış. Benim babam beni kucağına aldı. Ben biraz fazla kiloluymuşum. Bu bayram işini sevdim ama bak böyle herkes yürüyor. Akşam yürüyüşünü de bir sürü insanla yapacağız. Yürüyelim arkadaşlar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Hadi bakalım. Oo, hem gece hem gündüz sürekli yürüyoruz ya. Ne güzel valla. Benim çok hoşuma gitti. Akşam eğlencelerine artık geçebiliriz. Allah Allah. Siteye bak. Siteye bak. Işıklar mışıklar bir sürü şey hazırlamışlar. Çok eğleneceğiz bugün. Aha havuza girdik. Herhalde havuza sokar bugün beni. Ben bu suya girerim gibi görünüyor babacığım lütfen. Ben bugün bu suya gireceğim vallahi. Bak çok güzel ortam. Oturalım şurada. Önce güzel güzel keyiflenelim, oynayalım. Sonra havuza gireceğiz. Oh. Nari nari nay şina nari nari nay nari nay nina nina. O o yandan yandan yandan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Düşman çatlatıyoruz bugün. Hadi baba oyna. Kudur. Allah. Oh oh öpücüğümü de aldım. Tamam. Bak bir şeyler patlatacaklar sanırım. Ya bir şeyler oluyor. Baba eve gidelim. Tamam ben devamına katılmayayım. Size iyi eğlenceler. Ben eve gidip biraz yatabilir miyim? Zaten çok yoruldum. Kendinize iyi bakın. Güle güle.